Merhaba arkadaşlar, bugün yumurtalı ıspanak yapıyorum. Hemen soğanlarımı küp küp doğrayacağım. Önce soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı kızartıyoruz yağda güzelce. Soğan kızarana kadar hemen yıkadığım, ayıkladığım ıspanağımı doğruyorum. Sap kısmını biraz daha ince doğrayın. Bir yemek kaşığı biber salçasını koydum. Güzelce karıştırdım. Bir güzel kızaran, güzelce kızaran soğanla salçaya doğradığım ıspanakları ekliyorum. Ispanakları doğradım. Bu şekilde ters düz edin. Şöyle kapağını kapatacağım. Bu güzelce suyunu salacak. Ben orada turpumu doğrayacağım. Turşumu falan hazırlayacağım. Şöyle. Kapağını kapatıyorum. Düdüklüye çorbamı koydum. Ispanağın bir güzel suyunu çekti. Şöyle yumurtalar için ben beş tane yumurta kıracağım. Yer ayarlıyorum. Bakın böyle. Bu şekilde.
Yumurtalarımızı kırıyoruz. Biz beş kişilik aile olduğumuz için beş yumurta kırıyorum. Ispanağı da fazla yaptım görüyorsunuz. Ancak beş kişiye tam güzel bir öğün çıkıyor. Çorbam da pişiyor. Mercimek çorbası yapacağım yanına. Onun tarifini vermiştim. Bu şekilde. Sadece böyle beyaz kısımları dağıtıyorum. Buna dikkat edin. Sarılar patlamasın. Üzerine tuz serpiyorum şu şekilde. Sadece yumurtaların üzerine serpeceğim. Kapağını kapattım ıspanağın. Ee, yumurtalar güzelce pişsin diye. Evet, yemeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi servis yapacağım. Bakın yumurtaların sarısı beyaz oldu. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır, görüyorsunuz. Görsel şölen. Yumurtalı ıspanak aşama aşama çektim. Yanına çorbamı da yaptım. Çorbamı biliyorsunuz, tariflerimde mevcuttur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.